Şöyle ince bir şekilde içeri doğru kesiyoruz. Yaklaşık 1,5-2 santim olabilir. Evet. Kaç santime kadar kumaş katı var orada. Açılınca 20 santim olabilsin. 15, 20 veya 7,5. 7,5 santime kadar keselim ki açılınca 15-20 santim olabilsin. Evet, hayal edin sadece. Hayal gücünüz güçlü olması lazım. Bir de bu kenardan 2 santim kumaş katı tarafı karşıda kalıyor ki kumaş katı açılınca maske olabilsin sevgili dostlar. Evet. Kestikten sonra ortasını da kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bunlar çöp. Bunlardan da maske yapabilirsiniz. Bunlardan da çocuk maskesi yapabilirsiniz. Kumaşlarınızı çöpe atmayın. Kumaşın filesi bile değer kazanıyor değerli sevgili dostlar. Bakın gördünüz. Şu an bu maske ve arkadan bağlamalı maske. Mesela şöyle arkadan bağlayabilirsiniz. Evet sevgili dostlar. Evet, şöyle arkadan bağlayın gitsin. Evet. Şunu da şuradan bağlıyorsunuz. Hiç uğraşmayın. Hiç insanlarla uğraşmayın. Evet. Yok o Mehmet zam getirmiş. Yok o bunu getirmiş. Evet. Sevgili dostlar, maskemiz hazırdır. Bakın bu kadar basit. 15 santim uzunluğu. Burası da yaklaşık 15-20 santim. Hayal gücünüz yoksa mezroyla ölçebilirsiniz. Ben hiçbir şekilde kalıp kullanmadım. Sadece hayal ettim. Hayal gücümü kullandım. Ama sizlerin hayal gücü yoksa bir kalıp çıkarabilirsiniz. Karton koyup önünüze karton alıp kartonla kalıp yapabilirsiniz. 15 santime 20 santim olarak. Yani şurası 15, şurası 20 santim yapabilirsiniz. Hayal gücü çok önemlidir. Eğer kafanız büyükse büyük yapabilirsiniz. Kafanız küçükse küçük maskeler yapabilirsiniz. Sözlü TV'den bugünlük bu kadar. Rabbim hepimize Müslüman gibi yaşamayı nasip etsin. Fırsatçılığı bizden uzak tutsun. Fırsatçılara da meyil vermesin. Fırsatçılardan da Rabbim bizi uzak eylesin. Sözlü TV'den şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.